E, Ankara'da konuşulan en düşük emekli maaşının e, on iki bin beş yüz liradan on dört bin beş yüz ile on beş bin lira arası olabilir. Bu konuşuluyor şu anda.
Peki asgari ücret?
Onu da söyleyeceğim. Bu on dört bin beş yüz veya on beş bin lira olduğu takdirde e, en düşük alan taban üç milyon yedi yüz on sekiz binde kalıyor. E, ben iki rakamdan birisi olabileceğini şimdiden söyleyeyim. En düşük emekli maaşının on dört bin beş yüz ile on beş bin arası. E, asgari ücrette de e, konuşulan rakam yirmi üç bin ile yirmi dört bin bandında konuşuluyor. Şu anda asgari ücretin Ankara'da tabii işveren, işçi sendika hepsi bir aradalar, konuşuyorlar ama e, piyasalar yirmi üç bini almış gözüküyor. Ama acaba yirmi dört bin bandına da gelir mi e, şeklinde şu anda konuşuluyor. E, olabilecek çıta da yirmi dört bin altı yüz elli iki T L. Gelebilecek maksimum çıta olarak asgari ücretin on yedi bin iki liradan yirmi dört bin altı yüz elli iki T L'ye çıkması e, maksimum e, tavan olarak gözüküyor. E, yani biz asgari ücrette yirmi iki rakamını ya da yirmi beş rakamını değil, yirmi üç veya yirmi dört rakamını e, şu anda duyacağız. E, öyle gözüküyor. E, şu andaki son durum e, bu şekilde.